Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. 20 Eylül sabahından günaydın. Bugün günlerden Fed. Fed faiz kararını açıklayacak. Faiz kararında pas geçmesini bekliyoruz. Piyasa tarafındaki konsensus da pas geçmesi yönünde. Ama bu toplantıda nokta tahminler dediğimiz dot plot gelecek. Yani o meşhur her bir üyeyi temsil eden sarı noktalar. Bakalım bu sarı noktalar özellikle 2024 yılında ne kadarlık bir faiz indirimi öngörüyor ve ikinci olarak da faiz kararı sonrasında Başkan Powell'ın yapacağı açıklamalarda istihdam piyasasında aşırı ısınma olmazken, ekonomide yumuşak iniş devreye girerken faiz artışları tamam mı, devam mı? Aslında piyasanın odaklandığı nokta bu. Artık faiz artışlarının frekansı değil, sonlara yaklaştık. Faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Kasım Aralık'ta belki bir sürpriz gelebilir mi? Ki bunu da Fed Başkanı kapıyı kapatmıştı. Kasım Aralık'ta herhangi bir şey beklemeyin demişti. 2024'ün ilk çeyreğinde daha ziyade bir faiz indirimi bekleniyor. Tabii ekonomik aktivite göreceli yumuşak inişi yaparken de çekirdek enflasyonda da soğuma oluyor. Ama manşet enflasyondaki soğuma istenildiği kadar olmuyor. Bunun nedeni de özellikle petrol fiyatları. Petrol fiyatlarında hatırlayacağınız üzere Utku ile hep beraber 77'den itibaren uzun yönlü bir pozisyonumuz vardı. TP 1, 2, 3, 4 devrede 5 takip, WTI de aynı şekilde yukarı yönlü momentum çok etkin bir şekilde devam ediyor. İşte 100 dolarlara bir yaklaşma potansiyeli çok yüksek bir sesle ifade ediliyor ama bu da Amerika'da ve dünyada enflasyonu yukarı yönlü tetikliyor. Piyasada tamamen Fed'in faiz indireceği konusunda veyahut da faiz artışlarını sonlandıracağı konusunda tam net aksiyon alamıyor. Çünkü bu yüksek petrol fiyatları biraz daha devam ederse, enflasyon hafif tekrar kafayı kaldırdığında Fed devreye girer. Tekrar faiz artışları başlar. Onun için dolar endeksi hala 105 seviyesinde kalıyor. Aşağıda çok kalıcı olamıyor. Ons altın 1930'larda, evet 1902'den toparladı 1930 ama 50 değil, 75 değil. Euro dolar paritesine bakıyorum. 1.07'nin altına demir attı. 1.0650, 1.07 bandında hareketlerini devam ettiriyor. İşte bütün bunların cevaplarını bu akşam Fed faiz kararı ve akabinde Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarında inşallah görüyor olacağız. Yurt içi gündeme baktığımız zaman da özellikle Amerika gündeminde Mehmet Şimşek Goldman Sachs'la beraber yatırımcı konferansını gerçekleştirdi. Yatırımcı konferansından basına yansıyan haberlere göre oldukça ikna edici bir konferans olduğu ve özellikle Türkiye'ye olan ilginin ciddi şekilde arttığını ve bunun da bir kaynak girişiyle taçlandırılacağı şeklinde açıklamalar vardı ki zaten Mehmet Şimşek de Twitter hesabında bununla ilgili açıklamalar yaptı ve bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden'ın ev sahipliğinde yapacağı resepsiyona katılacak. Yani belki orada bir ayak üzeri bir görüşme, F-16 gündemi, Türkiye-Amerika ilişkileri ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da özellikle ilişkilerdeki tıkanmaların aşıldığını belirtmişti. İşte dünkü bu haber akışları Borsa İstanbul'u dip seviyelerden yukarı yönlü tetikledi. Şu anda dip algısı için 7500-7550 majör dip oluşumu ama yukarı yönlü hareket olurken de 7800, 7885 majör bir direnç seviyesi bu bölge. Yani biz tamam borsada artık dip oluşumu oldu dedikten sonra bu yatay banttan, testere ağzından da çıkması gerekiyor. Dolayısıyla da bu 7885 majör bir direnç olarak devreye giriyor. Tabii burada Sabancı Holding ve Koç Holding tarafından açıklamalar vardı CEO'larda. Özellikle Sabancı Holding Türkiye'nin grup içinde yatırımlarda her zaman öncelikli olduğu, Koç Holding de benzer şekilde orta uzun dönemli yatırımlarına devam ettiği şekilde açıklamalar geldi. Fakat hem Perşembe günkü Merkez Bankası'nın faiz kararında faiz ne kadar artar belirsizliği olduğundan dolayı ki biz 250 bekliyoruz, piyasa 500 bekliyor ama pas geçmeden 1000 baz puana kadar varabilecek şekilde çok geniş yayılımda bir anket devreye giriyor. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nın faiz kararı ya tek kalemde yüksek yapabilir, 200-250 yap, 200-250 devam edebilir, 500-500 iki etapta 1000'i yapabilir ama bir noktada bu faizin ne kadar artacağına ilişkin belirsizliğin açıklama metninde yönlendirme şeklinde sonlandırılması gerekiyor. Bu borsa açısından negatif. Oldu, bu toplantıda 250 oldu, 500 oldu. Herhangi bir faiz artımı geldi. Ekim'de ne olacak? Kasım'da ne olacak? Aralık'ta ne olacak? Dolayısıyla bu belirsizlik borsadaki yukarı yönlü hareketi sınırlı. İkinci olarak da KKM'ye karşı şu anda mevduatın cazip kılınmaya çalışılması, mevduat faizlerindeki yükseliş bu Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü momentumu engelliyor. Daha önce de söylediğim gibi tam bir testere ağzı piyasa olacak. Endeks 30 kapsamındaki hisselere odaklanmakta fayda var veyahut da halka arzlara dahil olma şeklinde bulunabilir. Yurt dışı tarafta da bugün saat 10.30'da Utku ile beraber FX canlı yayını gerçekleştireceğiz. Herkesi de YouTube canlı yayınımıza bekliyoruz. Günlerden Fed, faizde pas bekliyoruz. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 250 baz puan bekliyoruz. Acaba ders daha sert tek kalemde faiz artışı gelir mi gelmez mi? Bütün bunları izliyor olacağız. Görüşmek dileğiyle.